Evet arkadaşlar, bağımsız enerji sistemleri Diyarbakır'da on dört tane dört yüz on watt gücünde monokristal güneş paneli ile üç beygir trifaze e, pompayı şu anda çalıştırdık. E, abimiz mazottan kurtuldu. Evet. Abimizle bir konuşalım.
Eline koluna sağlık.
Hacı abi hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Güle güle kullan.
Herkese tavsiye ederim.
Eyvallah.
Günlük iki çanta mazot, yani kırk litre, kırk litre mazottan kurtardım bizi.
İki çanta kırk litre. bin iki yüz lira günlük mazot masrafım vardı. Jeneratörü de çekelim.
Çek çek jeneratörü de.
Evet, elli beş kilowattlık jeneratör her gün kırk litre mazot tüketiyordu.
Herkese tavsiye ederim bunu.
Ümit.
Bir göre
Ümit benim yardımcımdı.
Allah al.
bu işte çok ara, bu işte çok araştırdım.
Eyvallah.
En sağlıklısı Mustafa Bey tercih ettik. Bu ikinci panelimiz, üçüncü kuyumuz.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah izin verirse üç tane kuyumuz daha var. Onlara da panel yaptıracağız.
İnşallah. Güle güle kullan Hacı abi.
Teşekkür ederim.
Sistemin altyapısını e, müşterimiz Hacı abi oluşturdu. Kendisine ölçüleri verdik, oluşturdu. E, biz sadece panelleri montajladık. Şu an işimiz tam bitmedi ama yine de şöyle bir gösterelim. Kablo toplama işçiliğimiz kaldı.
Aynen.
Evet. Sürücümüzü de çekelim. Sürücümüz Deck Drive V iki. Bizi hiç utandırmadı.
Allah'a çok şükür.
Allah'a şükürler olsun. Evet, bağımsız enerji sistemleri. Ümid'in
Allah'a çok şükür otuz litre mazot yakı, yakıt olmuş otuz, otuz T L.
otuz lira. Sen kırk litre mazot tüketiyordun.
M- Aynen günde bin iki yüz, bin iki yüz T L harcıyorduk.
Bir de jeneratörün bakımı var, masrafı var Ümit. Tek o değil.
Aynen.
Evet.
Doğrudur. Jeneratörden Allah'a çok şükür kurtulduk.
Evet. Saat kaç Ümit şu anda?
Ha.
Senin saatin kaçtır? Saat iki falan oldu mu? Bir bak bakalım.
Saat iki kırk altı.
Evet, saat üçe geliyor arkadaşlar. elli hertz'i görüyoruz tam olarak. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Panellerimiz Solar Türk dört yüz on watt. Sürücümüz V iki. E, sürücüyü bir boy büyük yaptık. dört kilowatt, beş buçuk beygire kadar bunu çalıştıracak inşallah.
Herkes konuşur, Mustafa abi yapar.
Eyvallah başkan, sağ ol.
Aynen.
Eyvallah.